Geri çekildi. Hedefin karşısında diyebiliriz sadece Kerkük polisi var. Kerkük'ün içinde ve
Türkmen savaşı, Türkmen savaşı.
Yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor. Şu anda bazı Türkmen bölgeleri IŞİD'in kontrolündeydi ve oraya yaklaşan noktaları Irak polisi kontrol etmeye çalışıyor.
Irak ordusu kaçtı. Irak
IŞİD özellikle Türkmen bölgelerine doğru ilerliyor ancak Irak polisini Kerkük'teki terörle
Yardım bu dönemde çok zaruri oldu.
Peki, Allah kolaylık versin.
Terbiyeti.
Nanca istirler devletimizi taksim etsinler.
Nanca isterler devletimizi taksim etsinler.
Biz koymarıq.
Biz koymarıq.
Bütünümüz de kurban oluq, kanımız tökərik bu yollarda.
Bütünümüz de kurbanıq bu yollara.
Beşirin mukatilleri.
Beşirin mukatilleri.
Təzəylə beraber.
Tazeyden beraber.
Ya nasıl çıkart yapalım? Ya.
Bu göbeğine bakma. En iyi gazetesi.
Siz böyle bak.
Dur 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 böyle kal.
Aa baş eyvallah eyvallah yani.
Burada çatışmada oldu, evet. E, bunu iki gün önce yedi peşmerge şehit oldu burada. Burada çatışmada oldu, evet. E, bunu iki gün önce yedi peşmerge şehit oldu burada.
Bu منطقة تا شەمسە و تا عوزەیمە تا هەموو منطقە لەژێر خۆمانە، لەژێر دەستنار بۆ قەسفی مەدفەعی خۆمانە، هەمووی مسەجەلە لامان. ئەمجا ئەنواش کاری چەکیشمان هەیە لێرە، محوەرەکەشمان بەس هەر ئەوەندە نییە کە لێرە دیارە، زۆر بەڵاوترە، زۆر پەرش و بڵاوترە. هەر حرەکەی بچووتری حرەکە بکەن ڕاستەن معالەجەکەی ناتوانن ئینشاءڵڵا هیچ بکەن.
Ne kadar ilerideler?
Yani bu karşı olsa Evet, evet.
Hemen karşımızdalar. Yani bizi görüyorlar.
Evet, burası terör.
Burada gidiyorum şimdiye kadar e, sakin. Sabahtan ben arkadaşlar sorduğum gibi şimdiye kadar hiçbir şey olmamış. Yani bir çatışma çıkmamış. Gördüğünüz gibi park, peşmerge arkadaşlar burada her yerde dağılmışlar. Silahları da var. Durmuşlar buraya karşı, teröre karşı.
Bizim millet.
Burası karşı tarafında aynı zamanda bizim bak burada da aynen ileride bizim e, tezeler ve beş arkadaşlar aynı silahlar arkadaşlar beraber peşmerge arkadaşlarla beraber bu sınırı tutmuşlar.
منظمات إنسانية ومنظمات حقوقية hapsi dinlesinler fakat bu kelimeni. Dört gündü Beşir'in arvadlarının, kişilerinin cenazeleri şari'lerde atılıp kimse yakın düşebilmiyor özlerine indi bu, bu saate kadar. Etrafımızda olan kardeşlerimiz Aşair Arabiye'nin şeyhleri, büyük adamları bir nida veririm, siz hardasınız? Acaba insaniyetten vazgeçtik biz? Ben, ben Irak'ın Kerkük mıntıkasının mukatillerinden bir taneyim. Bu devlet bir devletti, arik devletti, kıymetli bir devletti. Eğer hududiyden, eğer mantıkasıyla, eğer coğrafyasıyla, eğer servatıyla her kim isterse bu devletin birliğinden teaddi etsin, birliğinden bölsün. Her kim isterse bu devletin milletine tesir eləsin. Her kim isterse bu devletin siyasasını değişsin mantıkada, iklimen, ev dahiliyen, ev hariciyen gerek hazırlansın bu silahtan cevap verir özüne. İndi bu zamanda Kerkük, Təzə və Beşir mantıkalarına Daesh təaddi edipti. Bir ricamız var biz. O aşairler ki bizimle kardeştiler, arkadaştılar. Eski zamandan, tarihten, tarih boyunca dostluk etmiş özlerinden. Ellerini çeksin de kenara. Çünkü her işin hududu var. O hududu tecavüz edenden sonra kırmızı yere geçer. Kırmızı yere geçenden sonra gerek mesuliyetini tahammül etsinler. Memnunum sizden. Irak, Kerkük mantıkasının mukatillerinden Seyyid Sistani'nin emriyle bu silahı kaldırmışıq. Gerek biləsiz. Fi emanillah.